Bismillahirrahmanirrahim. Ey talihsizlerin sığınağı! Ey acizlerin güç kaynağı! Ey dertlilerin tabibi! Ey yolda kalmışların yol göstereni! Ey çaresizler çaresi! Ve ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı! İçinde bulunduğumuz bu Kadir Gecesi hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rab, ibadetlerimi kabul et ya Rabbi. Günahlarımı affet ya Rabbi. Bana ve aileme lütfettiğin, bahşettiğin, nasip ettiğin, ihsan ettiğin bütün nimetler için sana hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bana her şeyin iyisinden hayırlısını nasip et ya Rabbi. Sana karşı nankör olmaktan ve sana isyan etmekten yine sana sığınırım ilahi. Günahlarımı bağışla, hata ve kusurlarımı ört ya Settar. İlahi ya Rab, bana ve aileme sağlık ve afiyet ver. Bizleri her türlü kötülükten, fenalıktan, kötü insanların şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, acizlikten, miskinlikten, tembellikten, yaşlılık zamanımda bunamaktan, korkaklıktan, cimrilikten ve insanların kahrını almaktan muhafaza et ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bu dünyada İslam üzere Müslüman olarak yaşayıp, İslam üzere Müslüman olarak ölmeyi nasip et ya Rabbi. Ya Rab, evlatlarımı bana hayırlı evlatlar olarak bağışla. Evimi ve ailemi geçindirmekten, onların ihtiyaçlarını karşılamaktan, evlatlarımı okutup İslam üzere yetiştirmekten beni aciz ve mahrum bırakma ya Rabbi. İlahi ya Rab, beni, ailemi, yakınlarımı ve bütün Müslümanları koru ya Rabbi. Dertlerimize deva, hasta olanlarımıza şifa, öğrencilerimize hayırlı başarı, çalışanlarımıza helalinden bereketli kazanç, bekarlarımıza hayırlı kısmet, evli olanlarımıza huzur ve mutluluk, yaşlılarımıza kolaylık ve sabır, borçlu olanlarımıza ferahlık nasip et ya Rabbi.
İlahi, bütün günahlarımla geldim huzuruna. Ben kulunum, sen Rabbimsin. Ben acizim, sen güçlüsün. Bu mübarek ayda, bu mübarek gecede kendi aczimin farkında olarak senin yüce makamına başımı koydum. Senin sonsuz rahmetine ellerimi açtım. Ver ya Rabbi, bana da rahmetinden ver. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet ya Rabbi. Allah'ım, insani değerlerin hor görüldüğü, dini düşüncede kırılmaların yaşandığı, her tarafta başıboşların gürültülerinin duyulduğu günümüzde başka bir şey değil, bizleri gönül insanları eyle ya Rabbi. Kadir Gecesi hürmetine gönül insanları eyle ya Rabbi. Mübarek Ramazan hürmetine gönül insanları eyle ya Rabbi. Ya Rab, doksan dokuz ismin hürmetine başımızda bulunan bu musibeti hayırla kaldır. Yeniden camilerimize, sohbetlerimize kavuşabilmeyi ve şükrünü hakkıyla yerine getirmeyi bizlere nasip et ya Rabbi. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aile efradına ve onun bütün arkadaşlarına selatü selam ederek bunları senden dileniyoruz. Dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.